Omuz sıkışma sendromu hastaların omuzunda ağrı, hareket kısıtlılığı, özellikle kolunu yukarıya kaldırmakta güçlük, gece yatarken ağrı şeklinde ortaya çıkan sıkıntılarla meydana gelen bir durumdur. Hastaların genellikle doktora gelişleri hemen olmaz. Bir süre omuzundaki ağrılarının geçmesini beklerler. Ama zaman içerisinde geçmediğini, hareketlerin kısıtlandığını görerek birkaç hafta gecikmeyle de olsa doktora geldikleri bir durumdur. Omuz sıkışma sendromu nedir? Bundan bahsedeyim. Omuz sıkışma sendromu az önce anlattığım gibi omuzda ağrı, hareket kısıtlılığı, özellikle elini sırtına götürmekte ve yukarı kaldırmakta güçlükle ortaya çıkan bir durumdur. Omuz bizim en geniş hareket açıklığına sahip eklemimizdir. Makette göstereceğimiz gibi omuz ekleminde kürek kemiği, köpçük kemiği ve kol kemiğinin oluşturduğu bir eklemdir. Kürek kemiğine yapışan bir takım adeleler bir bant şeklinde gelerek kol kemiğinin üst tarafına yapışır. Bu şekilde çok yönlü bir takım hareket açıklığı sağlar omuz eklemimize. Bazı durumlarda özellikle sporcularda, fırlatma türü spor yapanlarda veya sanayide çalışanlarda, kolunu yukarıya kaldırarak çalışanlarda, cam silenlerde, boyacılarda çok daha sık görülür. Onun sebebi de kolumuzu sürekli kaldırmaya çalışarak iş yaptığımızda kolun üstündeki bu tendonlar kürek kemiğinin çıkıntılı kısmının altına sıkışacağı için zaman içerisinde tahriş olur. Bir süre sonra orada ödem gelişir. Ödem sonrası dar aralıktaki çalışma şekli zorlaşacağı için öncelikle ağrı, daha sonra da hareket kısıtlılığı ortaya çıkarabilir. Tedavi eğer olmazsa bir süre sonra o tendonlar zaman içerisinde tahriş olarak yırtıklara sebep olabilir. Omuz sıkışma sendromunda tanı çoğu zaman muayene ile konulabilir. İyi bir anamnez yani hikaye, iyi bir muayene ile omuzdaki problem ortaya konabilir. Bununla birlikte röntgen, MR, ultrason gibi bir takım tetkiklerle de omuz sıkışma sendromunun tanısını koyabiliriz. Tedavide öncelikle ilaç, istirahat, bir takım antienflamatuar ilaçlar, soğuk uygulamalar omuz sıkışma sendromunun ilk basamaktaki tedavisidir. Buna rağmen hastalar eğer tedavi olamazsa fizik tedaviden destek alabiliriz. Bir takım uygulamalardan destek alabiliriz. İleri boyutlarda eğer hastalık çok uzun süre tedavi edilmemişse, omuz hareketleri çok kısıtlanmışsa veya beraberinde tendon yırtığı ortaya çıkmışsa böyle bir durumda da cerrahi tedaviye başvururuz. Cerrahi tedavinin iki şekli vardır. Bir kapalı artroskopik, bir de mini açık veya yarı açık dediğimiz şekilde cerrahi olarak bu hastalar tedavi edilebilir.